Selamünaleyküm cümleten. Selamünaleyküm.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Başkan sen de oraya
Sağ olun. Muhtar yok mu?
Nasılsın?
Argümanı bitirdik.
Şimdi Velioğlu'nun bugün aile birliği içerisinde toplanmış bulunuyoruz. Yazıhan, Hekimhan olarak otuz dört köy olarak dağılmış. Şimdi bir akraba olarak, bir kan bağı olarak biz de birlik beraberlik içerisinde yaşayıp geçinmeye devam ediyoruz. Bayrağımıza, devletimize saygılı insanlarız. Bu süreçte de partimizde bugün bir istekte bulunmak değil, sadece desteklemek amacıyla da ablamız buraya geldi. Biz de birlik beraberlik içerisinde ablamızı destekleyeceğiz, partimizi destekleyeceğiz. Bir oy Cumhurbaşkanı'na, bir oy AK Parti'ye sloganıyla devam edeceğiz inşallah. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Bundan sonra da Direcan'la beraber sallayacağız.
Allah'ın inayetiyle.
Biz burada Yazıhan olarak hepimiz bir aileyiz. Gerçekte Direcan'ı da, Velioğlu'da, yüksek köyleri de Ova'da da. Bundan da özellikle Buzluk sandığımızın yüzde yüzü çıkması arzu ederiz. Şu anda Cumhurbaşkanımızın ve milletvekillerimizin Yazıhan olarak yüzde yetmiş beşi geçmemiz lazım. Tekrar hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla muhabbet.
Sadece burada olanlar değil, buradan akrabalarına, eşlerine, dostlarına kime ulaşabiliyorsak Sayın Cumhurbaşkanımızı ve ekibini güçlü bir şekilde meclise çıkarmak için canla başla çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz.
Yaptığım ilçemiz, e, ilçe teşkilat ve mahalle ziyaretleri programı kapsamında bugün Sayın Vekilimizle birlikte e, Yazıhan ilçemiz Buzluk mahallemize misafir olduk.
Şimdi ben isterseniz şey yapayım. Tabii burası sizin yarı aileniz. Şimdi her ne kadar sizin bir tarafınızı Akçadağ'a yaslıyorsak bir tarafınız da Yazıhan.
Aynen öyle.
Tabii ağabeylerimiz diyor ki biz AK Partiliyiz. Elbette ki Yazıhan gerçekten AK Parti'nin kalelerinden biri. Geçmişte öyle değildi ama Allah'ımıza şükürler olsun hep el birliğiyle. Gerek muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, teşkilatlarımız, kanat önderlerimizle beraber bir takım hizmetleri hep beraber yapıyoruz. Yalnız bizim dileğimiz buradaki oylar değil. Herkes kendi akrabasına dışarıdan sahiplik edecek. Yani şimdi bu seçim farklı bir seçim. Hem başta Cumhurbaşkanımıza hem de milletvekili adaylarımıza, milletvekillerimize oyları vermemiz lazım. Herkes bu seçimde sadece ben desteğimi veriyorum, İşte oğlumun, gelinimin, amcamın, dayımın oyunu alıyorum demekle yetinmeyeceğiz.
Arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Bir yerde de yani Veliuşağı mesela dediğimiz aşiret sadece bir mahalleyle, Buzluk Mahallesi'yle müsamaha değildir. Malatya'nın her tarafında akrabaları vardır. Belki bu süreçte siz ulaşamayabilirsiniz. Uğraşacağız, ulaşacağız, gideceğiz, el sıkacağız, gönül alacağız ve bunların hepsini yans-, e, yalnız Yazıhan'da değil, Malatya'nın genelinde sandığa yansıtacağız.
Teşekkür ederim. Aleyküm. Ee, Yazıhan'dayız. Buzluk mahallemizdeyiz. Çok güzel, çok samimi muhabbetle karşılandık. Ben bu karşılanma ve bu misafirperverlik için e, saygılarımı arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biz çok geniş bir aileyiz AK Parti ailesi olarak. E, İl Teşkilat Başkan Yardımcımız, ilçe teşkilatının kıymetli mensupları, ilçe belediye başkanımız, e, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkan Yardımcımız, yine kadın kollarımızın il teşkilat kadın kolları başkanımız, ilçe teşkilat kadın kolları başkanımız, meclis üyemiz e, ve çok değerli hemşehrilerimizle birlikte olmaktan çok büyük gurur, onur duyuyorum. E, bu güzel ortam, bu güzel yürüyüş ve yirmi küsür yılı aşkın devam eden bu kutlu yürüyüş ancak böyle bir muhabbet bağıyla devam edebilirdi. Saygı, sevgi, dirlik, birlik ve disiplin içerisinde. Ben bir kez daha bu gayretli, azimli ve muhabbet dolu çalışmalar, emekler, gayretler için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. on dört Mayıs'tan sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ve liderliğinde ve ak kadrolarımızın, ak neferlerimizin, milletimizin iradesinin temsilcilerinin güçlü bir şekilde meclisimizde bulunabilmesiyle, güçlü bir hükümeti tekrar var edip devam ettirebilmesiyle inşallah olacak diyorum. Bu da Cenab-ı Hakk'ın yardımı, siz değerli hemşehrilerimizin desteği ve ak kadrolarımızın samimi gayretleriyle olacaktır. Yazıhan özelinde özellikle değinmek istediğim çok geniş bir Velioğlu ailesi var. Bugün yine bu kıymetli ailenin bir ferdinin evinde misafiriz. Bu misafirperverlik içinde öncelikle elbette beyefendiler, hanımefendiler hayat müşterek. Ben beyefendilere de teşekkür ediyorum. Ama hanımefendilerin gayretleri, mutfaktaki hani her evin, her işin mutfağı vardır. Burada da öyle. Ee, hanım kardeşlerimizin çok samimi gayretleri var. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı arz ediyorum. Biz bu kutlu yolda bu gayret, bu muhabbet ve bu gönül köprüsüyle birlikte devam edeceğiz inşallah. Söz temsil değil, bu gelişlerimiz, sizlerin gelişleri bu gönül köprüsünün tuğlalarını artıracaktır. Ve inanılmaz kuvvetli bir köprüyle birlikte biz bu kutlu yürüyüşü Cenab-ı Hakk'ın izniyle Yazıhan'da çok güçlü bir şekilde devam ettireceğiz. Saygılarımı sunuyorum, Allah'a emanet ediyorum.
Bu yolculuğumuzu inanıyorum ki on dört Mayıs'ta sizler çok farklı bir şekilde bir şahlanışa döndüreceksiniz.